Marmaris İçmeler bölgesindeyiz. Buralar yağmur alan bölgeler dedik. Rize'den sonra en çok yağmur alan bölge dedik. Gerekli tedbirleri alın diye defalarca uyardık. Orman yetkililerini, gerekli kurum yetkililerine çağrı yaptık. Bakın göstermek istiyorum. Buralar dağlık alanlar ve derelerin olduğu bölgeler. Buraları defalarca gösterdik, anlattık. Gerekli tedbirleri alın dedik. İlk yağmurlarda buralarda sel olur, felaket olur dedik ve maalesef dediğimiz oldu. Geçen hafta sonu 4 Aralık akşamı 5 Aralık'a bağlayan gece şiddetli yağmur başladı ve maalesef Marmaris yangından sonra sele de yenildi. Defalarca söyledik. Buralardaki yağan yağışın fazlalığını anlattık ve yangından sonra buraların kesim ihaleleri yapıldı. Şirketlere ihaleler verildi. Belediyemiz uyardı. Marmaris Belediyemiz uyardı. Bu kesimlerle ilgili bu dere yataklarında gerekli tedbirlerin alınmasını gerektiğini söyledi. Ama bakın, kesilen ağaçları görüyorsunuz. Ağaçlar kesilmiş, dere yatakları bu ağaçlarla dolduğu için bu hafta sonu aralığın başında yağan bu yağmurlarda sel oldu. Defalarca uyarmamıza rağmen bu dere yataklarındaki tedbirler, yani yanan ormanlık alanlardaki DSİ'nin ve ormanın yapması gereken temizlik yapılmadığı için bu sel oldu Marmaris'te. Halbuki kentin içindeki dere yatakları temizlendi. Marmaris Belediye'miz temizlemişti. Ancak ormanlık alanda olan ve kesimleri yeni yapılan gördüğünüz bu ağaçların olduğu yerler, bakın dere yatağı tamamen kapatılmış durumda. Bundan dolayı işte sel baskını maalesef Marmaris'te yaşandı ve diğer ilçelerimizde.